Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sunucumda gelen yenilikleri göstereceğim. Arkadaşlar, yeniliklerden bazıları kıyafet, köylülerin kıyafetleri değişti. Ee, ondan sonra yeni gelen kişilere e, yeni gelen kişilere eşya veriyorum. Elmas kazma. Yeni gelen kişilere V I P veriyorum. İlk gelen kişiye. Ee, burada dediğim kadarıyla yerler artık kırılmıyor arkadaşlar. Ee, kırsanız da kıramıyorsunuz. Ben kırabiliyorum ama siz kıramıyorsunuz. Niye derseniz şuradan hemen yapalım. Şurada olması lazım. Hı. Şimdi gelip şuraya Teknol altmış bir yazarsanız ve gelip buraya one'la şuradan mesela buraya diyelim. Bunu yaparsanız, aa, dur. Niye böyle dedi? He, anladım ya, sıkıntı değil arkadaşlar. Ben yönetici oldum. Benim için izin yok. Ee, bu buraları kıramıyorlar. Yönetici olmayanlar, O P'si olmayanlar yapamıyorlar ama ben yapabiliyorum. Çünkü ben e, kurucuyum gördüğünüz gibi. E, ondan sonra yeni gelecek şeyler olabilir. E, mesela şey var. E, buralara yeni gelecek şeyler var. Nedir gelebilir? Bilmiyorum arkadaşlar. Bu videoda bu kadar, buraya buraya kadardı. Sunucu şu an açık. Siz de e, ayrıntılara bıraktım. I P ile gelebilirsiniz. Bazı kişiler e, sunucuya gelmedi. Mesela bir yorumlara gelmeyeceğim yazmış. E, o yorumu çok sevindim. Çok teşekkür ederim ona. E, o o yorumdaki kişi onun arkadaşıyla gelebilir. O yorumda yazdığı gibi. Siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Gelen kişiye dediğim, ilk gelen kişiye dediğim gibi V I P vereceğim arkadaşlar. Ee, bir de elmas kazma vereceğim. Ee, ve videomuz buraya kadardı. Hep herkes için herkes gelmesi lazım. Bu sunucu çok güzel. Ve Aternos'un e, Aternos'ta e, çok zorlandığım bir sunucuydu. Siz de gelebilirsiniz. Ve bye bye bye.